Herkese selamlar sevgiler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle Dog House Megaways'tayım. on bin liramızı yükledik geldik arkadaşlar. Hemen bin liralık bir satın alım yaparak ilk oyunuma başlamak istiyorum. Sizlere iyi seyirler, kendime bol bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım bugün keyifli ve kazançlı bir oyun geçiririz. Üzerimizdeki kara bulutları dağıtırız artık diyerek oyunumuza başladık. Bakalım bizi neler bekliyor. ikiye üç x ile başladık. Devamı gelecek mi acaba? Maalesef. Yine gudubet geldi arkadaşlar. Oyunun anasını ağlatıyor maalesef ki. Ve bütün oyun zevkimizi kırıyor. Umarım bir daha çıkmazsın karşımıza diyelim. Dostlar, soranlar için oynadığım bütün güvenilir siteler yorumlarda Heylink bağlantısı içerisinde mevcut. Girip inceleyip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben hepsini aktif olarak kullanıyorum. Yatırımında çekiminde sorun sıkıntı yaşamıyorum. Sizler de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. bin liraya yetmiş sekiz lira ödedi. Şaka gibi gerçekten. bin altı yüz ver bakalım ne yapacaksın. İyi ki daha yüksekten baş-, başlamamışım arkadaşlar. Yorumlarda Telegram kanalım da mevcut arkadaşlar. Kasino Gerilim Etkinlik Pro duyuru adına. Bak dörde başladık direkt. iki. Abi ver üç beşi de direkt. Yine geldi. Allah seni kahretmesin artık. Yine zarar yazacak arkadaşlar muhtemelen. K'larla bir full ekran geldi ama neye yarar? Dostlarım, videoları beğeni yorum atarak kanalıma destek olmayı unutmayın lütfen. Biliyorsunuz ki benim için en önemli olan konu beğeni ve yorum atmanız, kanalıma destek olmanız. Lütfen bir saniyenizi ayırmayı çok görmeyin lütfen. dördü bağlamamıza rağmen yine beş yüz liralık dört yüz liralık bir zarar yazdık. Şöyle iki bin bandına yükselelim artık. Kasamız sekiz bin altı yüz. Bugünü de zarar yazmadan tamamlamak istiyorum artık arkadaşlar. Çok kötü gidiyoruz çünkü kaç gündür. Salmıyor abi. Bizi salmıyor gerçekten. İkincisi de geldi. Yani bugün de zarar yazarsak artık başka oyun deneyeceğim arkadaşlar. Yeter. Çok saçmalıyor çünkü. Sweet'e dönebiliriz. Neden olmasın? Sweet Bonanza oynarız. Yani dörde çarpan atıyorsun. Hiçbir anlamın ve önemin yok maalesef ki. iki bin liraya dört yüz altı. Harikasın. Elden bir şey gelmez arkadaşlar. Her türlü taktiği deniyorum. Farm deniyorum. Satın alım deniyorum. Olmayınca olmuyor ama. Bu kötü gidişe elbet dur diyeceğiz bir yerde. İşin o tarafı farklı tabi. Ama nerede olacak onu ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Yani şuna bak, iki bin sekiz yüzlük bahsimiz var arkadaşlar. Daha iki yüz liraya göremedik. Son bir spin kaldı. Hmm, bu kadar zararın üzerine üç bin altı yüzü deneyelim madem. Arkadaşlar sizler oynuyor musunuz Dog House Megaways'ı? Sizlerde de böyle sıkıntılar yaratıyor mu? Ben bütün siteleri <laughs> deniyorum arkadaşlar. Bende bir şanssızlık olduğunu düşünüyorum artık. Başka bir açıklaması olamaz bu işin. Hala bak bomboş geçiyor. dörde üç x geldi. Bakalım değerlendirebilecek mi? iki spin var. Birini boş geçtik. dörde bir destek daha ama maalesef yine istediğimizi vermedi arkadaşlar. bin dört yüz liralık bir zarar da buradan geldi. Tekrar üç bin altı yüzlük satın alım yapabilecek miyiz? Maalesef yapamadık. Sınırda kaldık. yetmiş lira eksiğimiz kaldı. üç bin iki yüzden kasayı bastık. Hani beş, tamam beş var pardon, dört nerede? üçe iki tane atana kadar birini dörde atsaydın keşke, kasayı toparlardık en azından. Bize şu an bir full ekran falan bir şey lazım arkadaşlar. Başka türlü döndüremeyeceğiz derken son spin, yani çok bir ödeme çıkmadı yine. iki bin yüz otuz yedi lira. iki bin dört yüzlük bir satın alım daha yapabileceğiz. iki bin dört yüzden gelsin bakalım. Hmm, Kemiklerle full ekranla başladık ama tabi bunlar çarpan varken lazım arkadaşlar. İşte şu üç ve dört de, pardon dört ile beş dolu olsa şeylere faydası olacak. Son spin.
Evet, kasa bin iki yüz arkadaşlar. Satın alımla uğraşmayacağım. elli dörtten farm şey atalım birkaç tur. Belki şansımız bir gülebilir. Keşke bir oyunu alsam lan şuradan. Oyunu döndürmek için en azından bir fırsat oluşur. Hiç ara ödeme de çıkarmadı arkadaşlar. Maalesef. Kasa yine yerlerde. Arkadaşlar maalesef ki bugünü de kötü kapattık. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Oyunu değiştirelim artık. Farklı bir oyunda yarın karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere dostlar.